Her evde varız. Bunun avantajları ve dezavantajları var. Bunun üzerimize yüklediği sorumluluklar var. Bu sorumluluklarla hareket etmek durumundayız. Ve bu kadar büyük bir aileyi, bu kadar büyük bir sorumluluğu hakkıyla taşımak kolay değil. Bu yükün altında hep beraber yol yürüyoruz. Bir milyonun üzerinde öğretmen arkadaşımızla beraber bu yolu yürüyoruz. Ve biz göreve başlarken, Milli Eğitim Bakanlığı görevine başlarken şu taahhütte bulunmuştum. Biz bir milyonun üzerindeki öğretmen arkadaşımızla, en ücra köşedeki okulumuzla, Bakanlık Merkez Teşkilatı'yla beraber bir aile ortamında sorunlarımızı karşılıklı tartışarak, istişare ederek birlikte ortak akılla çözüm bulacağımız bir mekanizma oluşturacağımızı taahhüt etmiştik. Ve bunun örneği olarak da Öğretmenler Odası etkinliklerini başlatmıştık. Sadece Öğretmenler Odası kısmı değil, bu aynı zamanda Bakanlık Merkez Teşkilatı içerisinde, Bakanlık Merkez Teşkilatı bünyesinde bu aile ortamını oluşturmayı hedefledik. Bakanlıktaki bütün toplantılarımızda ilgili herkesin dahil olduğu, herkesin fikrini ifade ettiği bir aile ortamı oluşturmaya çalıştık. Sahayla ilişkiler anlamında da bunu Öğretmenler Odası etiketiyle aslında bununla ilgili bir hesap yapmadık. Yani ne kadar Öğretmenler Odası'nda oturduk, ne kadar öğretmen arkadaşımıza sohbet ettik bilmiyorum. Bunun kaydında tutmuyoruz. Ama şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki gittiğimiz her ilde, katıldığımız her programda mutlaka öğretmen arkadaşlarımızla sohbet etmeyi arzu ediyoruz. Bir, bu etkinlikler sembolik göstermelik etkinlikler değildir. Bunun en bariz göstergesi şu an burada bulunduğumuz ortam. Şimdi sahada Öğretmenler Odası etkinliklerimizde öğretmen arkadaşlarımızdan çok beni mutlu eden şeyler oluyor. Her öğretmenimiz heyecanla elinde, hocam bak ben bir kitap yazdım.
Bu kitabı size hediye etmek istiyorum diyor. Kitabı alıyoruz, bakmaya çalışıyoruz, bir fotoğraf çektiriyoruz, sarılıyoruz, teşekkür ediyoruz, ayrılıyoruz. Şimdi bunun sayısı artınca bir de Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli ve bizim iki bin yirmi üç yaz aylarından itibaren üzerinde odaklandığımız okuma kültürünün geliştirilmesi Erdem Değer Eylem Modeli çerçevesinde hem velilerimizin hem öğrencilerimizin okuma hafta en azından dünya ortalamalarında haftalık okuma saatlerinin sayısını yukarıya çıkarabileceğimiz tavsiyelerde bulunuyoruz. Bu beni bu açıdan mutlu ediyordu. Öğretmen arkadaşlarımızdan da bu tür talepler gelince veya bu tür e, hediyeler alınca yazdıkları kitaplarla ilgili biz niye öğretmen arkadaşlarımızın ders kitap, e, hikaye kitaplarını okuma kültürlerini basmıyoruz? Hem Erdem Değer Eylem Modeli, yani Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli kapsamında uygulamanın içerisindeler. Hem bu öğretmen arkadaşlarımızı ödüllendirmiş oluruz. Hem de kamuoyunda tavsiye ettiğimiz, okullara tavsiye ettiğimiz kitaplarla ilgili herkesin çok beğendiği bir kitabı dahi tavsiye etsek mutlaka bir eleştiri geliyor. Biz de bu tavsiye mevzusundan imtina ediyoruz. Hiçbir kitabı tavsiye etmemeye çalışıyoruz. Etmiyoruz da. İşte bu temel eser ya da benzeri mantıklarla daha önce açıklanan eserlerde dahi kamuoyunda eleştiriler var. Biz de bunu yapmak yerine öğretmen arkadaşlarımızdan sadece okuma kültürünü geliştirecek Türkiye Yüzyıl Maarif modeliyle, Türkiye'nin toplumsal yapısıyla uyumlu eserleri önerin. Önerebilirsiniz. Önerelim hep beraber diye konuşuyoruz. Ben mesela üniversitede çalışırken, oradayken de üniversite öğrencilerine hiç kitap önermezdik. Onun yerine odamın kapısına okunması yasak kitaplar listesi diye bir liste asmıştım. Yani her haftada yeniliyordum, eklemeler yapıyordum. Bu tavsiye meselesi biraz farklı boyutları var. O yüzden bir bizim açımızdan pratik gerekçe de buydu. Bu eleştirileri bertaraf etmiş olacaktık. Kimseye ekonomik ya da farklı bir ayrıcalık tanımaksızın bunu yapmış olacaktık. Buradan hareketle dedik ki öğretmen arkadaşlarımız yazsınlar. Biz de öğretmen arkadaşlarımızın yazdığı kitapları bir komisyon değerlendirsin ve onları okullarımıza dağıtalım. Bu dediğim gibi Öğretmenler Odası'nda anlatmaya çalıştığım sürecin içerisinde Öğretmenler Odası'nda gördüğümüz tablodan hareketle ürettiğimiz bir süreç. Bu sene biraz zamanımız azdı. Ben başvurunun çok daha artacağını düşünüyorum. Ebubekir Bey söylediği başvuru sayısı e, hani benim önümüzdeki yıl çok daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Bu vesileyle Ebubekir Bey önümüzdeki yılda bu yarışmayı yapacağımızı deklar etmiş olduk. Ee, İnşallah her yıl rutin olarak bunu yapalım. Yaklaşık olarak bir milyonun üzerinde baskı yapıp dağıtacağız. Bu herkese nasip olmaz. Bu da bizim ee, hani ekonomik ödül veremeyiz ama bunu yapabiliriz dediğimiz şey bu. Ee, inşallah güzel bir adımı başlatmış oluruz. Benim tabii burada arzu ettiğim başka şeyler var. Yine bu Öğretmenler Odası sohbetlerimizde öğretmen arkadaşlarımızın en çok serzenişte bulundukları konular aile profilleri, ebeveyn profilleri. Bu konularla ilgili de bir şeyler yapılması gerektiğini istişare ettik arkadaşlarımızla. Bir sürü bu konuda adım attık. Ee, ama bu sohbetimiz esnasında, yani şu program kapsamında söyleyeceğim şey şu. Belki bu okuma kitaplarını bir de aile kategorisi yapabiliriz. Yani öğretmen arkadaşlarımızdan ailelere, ebeveynlere de bu anlamda tavsiyeler içeren bir kitap yine okuma anlamında böyle bir şeyin yarışmasında yapabiliriz. Bu da çok önemli çünkü. Şundan dolayı önemli. Biz bu süreci başlattığımızda velilerimize şunu söylüyoruz. Siz ebeveynlik görevinizi yapın. Öğretmen arkadaşımız öğretmenlik görevini yapacak. Ama siz evinizde çocuklarınıza, çocuklarımıza öğretmenlerimizin okuldaki eğitim öğretim süreçlerini tamamlayıcı nitelikte ebeveynlik yaparsanız eğitim öğretim süreçleri daha başarılı olur.